Bugünkü videomuzda oyun severlerin ve oyun tutkunlarının beğeneceğini umduğum Claws markasının Nexus X1 model ergonomik ve özelleştirilebilir oyuncu faresini inceleyeceğiz. Bu marka pek bilinen bir marka değil, piyasaya yeni çıktı. Ancak kendinden bekleneni fazlasıyla yerine getirebilen bir ürün ortaya çıkarmışlar. Kutu üzerinde farenin özelliklerini görebiliyoruz. Birazdan bunları daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Kendinize bir oyuncu faresi arıyor ve hala karar veremediyseniz, hem kaliteli hem de hesaplı bir ürün olsun, bütçemi de çok sarsmasın diyorsanız aradığınız ürün bu olabilir. İncelemesini yaptığım bu ürün Claws markasının Nexus X1 model oyuncu faresinin beyaz olan versiyonu. Aynı modelin bir de siyah olan versiyonu var. Ancak bana göre beyaz olan model daha estetik ve daha zarif duruyor. Gerek görünüşü olsun, gerek de elde tutuş hissiyatı olsun gayet şık bir ürün. Özellikle ışıltılı oyuncu faresi sevenlerin beğeneceği türden. Glavs yerli bir firma. 2023 yılının Ağustos ayında kurulmuş. Firmanın temel amacı ürünlerini müşterileriyle buluştururken maksimum katma değeri sağlamayı hedefliyor. Bu nedenle ürünleri şu an çok hesaplı. Özellikle oyuncu ekipmanlarını bir ekosistem yazılımı ile birleştirip fare, klavye, kulaklık gibi ürünleri tek bir yazılım üzerinden aydınlatma ve makro tuş atamaları gibi ayarlamaları yapabilecek bir sistem oluşturmayı hedefliyorlar. Sırf oyun için bir fareye onlarca para veririz ve kısa sürede bu fare bozulur. Oyunları seven ve oyun işine gönül veren fakat çok yüksek fiyatlı mouse çözümleri aramayanlar için bence Nexus X1 ideal bir ürün.
Farenin alt tarafında optik sensörün bulunduğu alanda herhangi bir koruma yok. 3 adet skates var. Ben bunlara papuç diyorum. Ve bu pabuçlar sayesinde fare her zeminde kayıyor ama elde kaymıyor. Yani tutuşu güzel. Büyük değil ama küçük de diyemem. Eli tamamen kaplıyor. Daha çok sağ el kullanımı için yapılmış ancak sol elle de kullanılabilir. Farenin her tarafı eşit, denge ağırlıklı bir yapıda. Kablosu ise tamamen örgülü ama biraz sert. ABS adı verilen bir doku tekniği kullanılmış ve Claws'a özel refleks örgülü bu kablo gayet kalın. Kolay kolay yıpranacak gibi görünmüyor. Uzunluğu ise 1,5 metre. Firma bu gibi ürünleri ve oyuncu ekipmanlarını uygun fiyatlarla müşterileriyle buluşturmayı hedefliyor. Bunu yaparken de ürün kalitesinden asla ödün vermiyor. Hem yurt dışında hem de yurt içinde Ar-Ge süreçlerini yöneten yerli ve yabancı çalışanlar bulunmakta. Ürünü görsel açıdan cazip kılan özellikleri arasında değiştirilebilir çift kapaklı yapısı var. Kutu içinden çıkan bu yedek kapak ile Claws Nexus 1'i zevkinize göre değiştirebiliyorsunuz. Bu iki farklı kapak tasarımı ile fareyi her iki çeşitte de kullanabilmek mümkün. Bu sade yapıda olan kapak fareyi biraz klasik gösteriyor. Gerçi bu zevk meselesi. Sade tasarımları da sevenler var, çok ışıltılı şaşalı oyuncu farelerini sevenler de. Takması da çıkarması da son derece kolay. Ben tasarım olarak diğer kapağı daha çok beğendim. Fareye farklı bir hava katıyor. Bu kapaklar da öyle hemen düşecek ya da çıkacak gibi değil. Gayet sağlam tutunuyorlar. Her iki kapağı da tutmak için 3 adet mıknatıs görevlendirilmiş. Fare üzerinde özelleştirilebilir 7 adet tuş bulunuyor. Bunlar klasik sağ ve sol seçme tuşları, üstte DPI artırma ve azaltma tuşu, sağ tarafta ileri ve geri tuşları, üstte ise sayfaları aşağı yukarı kaydırabilen top bulunuyor. Bu tuşların hepsini atama yapmak mümkün. Buna birazdan geleceğiz. Ama önce tuş seslerine bir bakalım.
Genel olarak bu tuşlar 10 milyon tıklama ömrüne sahip. Bu da uzun yıllar kullanılabilir demek. Farenin özellikleri arasında bir de 20G ivmeden bahsedilmiş. Buradaki G harfi yer çekimi kuvvetidir. 20G yer çekimi ivmesinin 20 katıdır. İvmelenme ise fare hareketsiz dururken yön değişikliklerini hızlı hareketleri algılayabilme ve düzgün bir şekilde izleyebilmesidir. Farenin üstünde bulunan DPI tuşları ile imlecin hızını ayarlarken aynı zamanda renklerini de değiştirebiliyoruz. Özellikle gece çok hoş görünüyor. Şimdi gelelim program üzerinden farenin ayarlarını yapmaya. Programı kutu üzerinde bulunan bu kare kodu okutarak ya da hiç uğraşamam derseniz Claws.com'a girip ürününüzü seçerek bu yazılımı indirebilirsiniz. Firma tüm ürünleri için ayrı ayrı yazılımlar yapmış ve bu yazılım da çok küçük. İndirmesi de yüklemesi de son derece basit. Yüklenirken sistem yazılımı tanımıyor. Ek bilgi deyip yine de çalıştırı seçin. Benim eski kullandığım Razer bir fare vardı. Farenin yazılımını kurarken sanırsın yeniden tasarım yapıyorsun. Oradan o geliyor, buradan bu yükleniyor. Karma karışık. Bir ürün yerine bize onlarca program indirip kurduruyor. Claws markasının Gaming Suite adlı bu yazılımı ise sadece aldığınız ürüne göre. Zaten yapacağımız farenin ufak ayarları. Bu kadar teferruata ne gerek var? Bu yüzden firmayı tebrik ediyorum. Gayet anlaşılır ve sade bir yazılım yapmışlar. Bu yazılımla Nexus X1 oyuncu faresinin tuş ayarlarını, makro atamalarını, DPI hassasiyet ayarlarını, LED bölümünde ise RGB ayarlarını etkinleştirerek birbirinden farklı efektleri kullanarak fareyi daha ışıl ışıl yapabiliyorsunuz. Üstelik tüm bunları sadece 319 liraya satın alarak elde ediyorsunuz. Bu fiyat bandında işte bu kadar kapsamlı bir oyuncu faresi Claw's Nexus X1. Videomuzun geri kalanında farenin diğer özelliklerinden bahsedeceğim. Siz de arka planda birbirinden farklı bu efektleri izleyeceksiniz. Ürünün polling rate oranı 1000 Hz. Polling rate de nedir diye merak edenlere şöyle özetleyeyim. Polling rate ya da yoklama oranı bir farenin yanıt verme hızını ve mouse'un yerini bilgisayara rapor etmesidir. USB üzerinden bilgisayara bağlanan klasik bir farenin rapor hızı 125 Hz'dir. 125 Hz değerine sahip bir fare 8 milisaniyede bir yerini bilgisayara bildirir. Nexus X1'de ise bu oran 1000 Hz olduğu için fare yerini ve konumunu bilgisayara her milisaniyede bir raporlar. Ancak çok yüksek polling rate oranı sizi daha iyi bir oyuncu yapmaz. Bazı durumlarda bu aşırı işlemci kullanımına bile yol açabilir ve FPS'i etkileyebilir. Bunu da unutmayın.
Üründe 12800 DPI özelliği bulunuyor. Bu özellik aktif olunca fareyi tutmak neredeyse imkansız. Bütün DPI fonksiyonları gayet iyi çalışıyor. Bu DPI özelliğini farenin üstünde bulunan tuşlarla yapıyoruz. Artırmak için ileriye, düşürmek için ise geri tuşuna basıyoruz. Ancak profesyonel oyuncuların çoğunun 400 veya 800 arasında bir DPI kullandığını da belirtmek isterim. Evet, bugünlük de bu kadar. Bugünkü videomuzda oyun severlerin ve oyun tutkunlarının beğeneceğini umduğum Claws markasının Nexus X1 model ergonomik ve özelleştirilebilir oyuncu faresini inceledik. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.